Selamlar dostlarım. Ben Wuju Üstadı Ata. Bugün Rusya'dayız. Rusya'da gerçekten anlamadığım bir şekilde uzun zamandır Plat 1'de stuck kaldık. Gerçekten uğraşıyorum yani Diamond 4 seviyelerine çıkamadık bile. Cidden nedenini anlayabilmiş değilim. 1 win 1 lose alıyoruz ya da 2 win 2 lose alıyoruz. Ama artık bunu kırmanın vakti geldi bence. Bu maça full tryhard olacağız. Yani karşı takım da gerçekten zorlu bir takım. Az önce tam redden başlarken kaydı başlatmayı unutmuşum. Golemlerdeyken bir baktım. Son anda fark ettim. Unutuyorduk, bu güzel oldu. Resetlenme. O yüzden kaydı açarken birkaç tane daha hasar yedik fazladan ama sıkıntı yok. Şimdi burada yapmak istediğim aslında rakibin blue'suna gitmekti ama öyle bir seçeneğim olmayacak şu anda. Çünkü canım azdı. O yüzden oh böyle vurursak olmaz ama. Böyle vurursak hoş olmaz. Burada direkt ormanımızı dönüp oh almamış. Ormanımızı alsa gerçekten çok kötü olurdu. Şimdi bak Q'nun geleceği zamanı gördüm. Bakın şuraya geldi. Hop bir tık kastı mı? Anlamadım ama. Q'nun geleceğini 3 saniyede geleceğini düşünüp buraya yürüdüm. Smite attım. Ekran bir tık kastı gibi geldi bu arada. Bir tane daha vurduk. Gromp'a Q'yu attım. Gromp'u kite'layamam. Bakın 10 yazıyor. Altındaki bar. Burası azalınca resetlenecek demek. Burada olduğum yerde kestim o yüzden. Bir tane W basalım. Bota dive atabiliriz. Bir canlara bakalım. Şöyle. O canlara atılmaz. Ancak mid lane'e bir tane deneyebiliriz. Genelde dostlarım full clear attıktan sonra direkt base atmak yerine bir tane lane'e gank atmayı deneyin. Olmazsa çıkıp base atarsınız en güzelinden. Lilia buraya geliyor galiba. Buraya oynar mıyız? Ha, burada ward da varmış. Tamam, ben bunu temizleyip hemen base'ime atayım. Arkasında Lilia var. Bana bu mızrak deneyecek. Değil mi? Attırma mızrağı. Güzel. Yok yok, değmedi. Hemen iki tane longsword, bir tane kontrol ward. Top lane'deki golemime gidiyorum. Buradaki ward'ı kırdığım güzel oldu gerçekten. 1 CS 1 CS'tir yani. Lilia da büyük ihtimal full clear attı. Red'den başlayıp öyle düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey olacak. Lilia bot side'da olduğu için full clear attıysa golem kuş yapacak. Eğer Drake'e gelirse 4 seviye olacak galiba. Yanlış bilmiyorsam. Peki. Yok, 5 oluyordu galiba. Oluyor muydu golem kuş yapınca? Bayağıdır full clear atmıyoruz, o yüzden bir kontrol edelim. O şekilde olursa ben çünkü yoldayken kurt golem yapacağım giderken Drake'e. Eğer şayet Lilia Drake'i oynamak isterse bunlar gerçekleşir. Şimdi buradan 5 olacak mı Lilia, onu kontrol edeceğiz bakalım şimdi. Bakalım bir.
Evet, burada 5 olunuyordu. Ben karıştırdım. Evet, 5 olunuyor büyük ihtimal. Lilia 5 olacak, ben de 5 olacağım. Pek bir artıya geçemedik. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. En azından Drake'i falan aldıktan sonra 6 olabiliriz sanki. Dur bakalım. Bunu zaman gösterecek. Yani mid lane'e gank atmam çok mümkün değil. Topa gank atmam o kadar mümkün değil. Terste kalıyorum çünkü. Benim şu anda yapmak istediğim buraya hızlı hızlı dönüp şöyle buna da bir tane. Direkt bakın Gromp'um da çıktı tam zamanında. Hop, buradan da aldım. Bunu aldıktan sonra Drake'e girmek istiyorum. Vision Ward'ım olduğu için. Eğer full clear atarsanız, potunuz da varsa iki tane Long Sword üstüne bir tane Vision Ward alıp base attıktan sonra yine golemlerinize gelip tekrar full clear atabiliyorsunuz dostlarım. Ve bu full clear atmanın önemi yukarıdaki takımdaysanız diye konuşuyorum. Drake'i çok rahat alabiliyorsunuz. Hem de hiç ormanınızdan kaçırmıyorsunuz. O yüzden ben eğer sorarsanız yukarıdaki takım mı aşağıdaki takım mı diye. Mesela şu anda Lilia büyük ihtimal bot side'ını, bir dakika, korktum bir an. Bot side'ını clearlayıp topa doğru o da kurt golem yapmaya gitti. Ama o kurt golem yapmaya gittiğini alabileceği bir objektif yok. Ben kurt golem yaptığımda, yani toptan başlayıp bota doğru geldiğimde benim alabilecek bir objektifim var. Hemen 6 olduk. Bakın dostlarım, bu şekilde yaparsanız Drake'ten sonra 6 oluyorsunuz. Ve gank bakabilirsiniz herhangi bir yere. Mesela 4 seviye. Bot lane 4 seviye. Bunu direkt kullanmamız lazım. Güzel çekti çekti. Gayet güzel. Kestim ikisini de. Çok güzel oldu. Dal. Kestik burayı. Tamam, onu ben alayım. Bir dakika, alırsınız onu değil mi? Ben arkada Blitzcrank'e daldım. Yavaşlayacak. Ya. Buraya devam etmemiz lazım ya. Bak bakın şimdi bakın. Burada Jhin'i korktum biraz. Jhin'i saldım ya bakın dostlarım. Bu arada Shen gel, burayı dive'lamamız lazım. Shen. Bu adamı dive'lamamız lazım. Jhin kill'ine gitmedim. Blitzcrank'e gittim diye. Gerçekten çok geri düştüm. Sebebi ise hem asist alamadım Jhin'den. Bu plate'i alalım bari. Bize geldi Lilia. Çok bariz. Al o plate'i. Güzel. Aha, Lilia. Benim ormana girmiş. Tamam, biz de onun ormanına gireceğiz. Güzel oyalıyor. Şu anda büyük ihtimal onlar da red'e doğru gelecekler tahmin edip. Hadi Shen. Şimdi bunu alabilmek çok önemli. Bunu direkt vurup çekebilirim. Ya da direkt burada almaya devam edeceğim. Aynen. Burada alacağım. Hatta kuş grom, pardon, kuş golem yapacağım. Bota uğramayı deneyeceğim. Derken takımımızdan kötü haber aldık. Hiç sıkıntı yok. Şimdi burada kuş golem yapıp bota gidebilirim. Canlar fena değil. Benim red gitti mi bu arada, onu tam bilmiyorum. Onu kontrol etmeyi unuttum. Pantheon bana gelebilir. Buradan acilen gitmek istiyorum. Şimdi dostlarım golemler bir hop.
Güzel, bunu aldım, kaçıyorum direkt. Tamam yeter, 5 seviye kalmış. Bakın golemlere girmek çok riskli dostlarım. Özellikle Lilia varken bir de bot bitirmiş. Öyle bir koşar ki yani siz tilt olursunuz yakalayayım falan diye uğraşırken çok kötü olur. Gerçekten çok geri düşersiniz, hiç gerek yok. Burada sakin bir şekilde Scuttle'ı alacağız. Ne yapıyor? Oraya gitti. Ben geldim buna. Bunu oynadık, gel. Kestik bunu, flash'ı yoksa. Var değil mi flash'ı? Aha, kaçırdı. Flash'ı kaçırdı. Çok güzel. Şu anda var ya, Pantheon'un oyunu çok sıkıntıya girecek. Lilia benim ormanda bu arada ya. Neyse. Farmları alacağım. Bakın dostlarım, garanti olanı yapıyorum. Arkadakileri alıyorum. Öndekini alabilirsem yeterli zaten. Bu arada buradan bunu kesebiliriz aslında, biliyor musun? Tamam, kaçtık hemen. Kesebiliriz bunu ya Q dönünce. Gel sen buraya. Ne yaptın sen? Of! Of! Mamma mia! Oh! Şu anda keyfim yerine geldi cidden. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten keyfim yerine geldi ya dostlarım. Red duruyor bir de. Bu kadar güzel bir haber, gerçekten güzel bir haber. Birazcık yanlış bir cümle oldu ama güzel bir haber. Bu arada şurada anlamıştım Red'imin olmadığını ama tekrar buraya gittiğini gördük ya dostlarım. Red'i aldığını düşündüm, almamış. Şimdi bakın duruma bakın. Golemlerim de duruyor. O kadar güzel oldu ki dostlarım, şimdi diyeceksiniz zaten golemlerin duruyordu, bunu bilmen lazım. Konuşurken bir yandan oyuna odaklanmak birazcık daha az olduğu için, yani oyuna odaklanmak bir tık daha zor olduğu için kaçırabiliyorum bazı kısımları, kusura bakmayın. Lilia'nın taba basıp farmına bakıp golemi alıp almadığını kontrol edebilirdim orada ama bir yandan konuşurken bir yandan oynarken sıkıntı olabiliyor diye yapamadım. Ve şu anda bota doğru gittiğimde güzel, bot lane'de canlar az. İtemim bitti bakın. Şimdi burada bot almak çok mantıklı değil, direkt itemimiz bitti diye. Şimdi full clear'ımı attım. Yani full clear dediğim rakibin ormandan da redini güzelce çaldıktan sonra kendi ormanım durdu. Kendi ormanımı aldım. Red tarafı olarak konuşuyorum. Şimdi dönüyorum. Blue side'ımı tekrar döneceğim. Bir dakikaya direkt çıkıyor ve burada önemli bir şey olacak. Benim itemim bitmiş durumda. Rakip takımda da ihtişamlı item bitiren yok dostlarım. Şu item, yani şunu söyleyeyim. İhtişamlı iteminiz varsa ve karşı takımda yoksa birebir de kaybetme ihtimaliniz çok zor. Yani ihtişamlı itemi olmayan biriyle. Çünkü bu itemlerin sağladığı değerler gerçekten çok fazla. Yani çok yüksek ölçüde değerler sağlıyor. Hani derseniz şunun aşağıdaki pasifinden almadık daha ihtişamlı itemlerin. Evet almadık ama tek başına bile çok yüksek değerler sağlıyorlar. Ve şu anda ben burada 8 seviyeyim. Lilia en fazla 7 olur. Şimdi burada Scuttle'da alacağız. Burada Blitzcrank bekliyor. Shen'in ultisine güveniyorum şu anda. Shen'in ultisine güveniyorum. Yani genelde önermenizi güvenmem. Güvenmenizi önermem. Evet, cümleler bile karıştı. Ama bakın Lilia 7 doğru tahmin etmişim.
Bir dakika, bir dakika, buraya doğru gel. At şuna bir tane taunt var mı? O buraya oynarız bu arada. Oynarız çok rahat. Tabii ben ulti yersem oynayamayız. Bak burayı oynayacağız şu anda. Neden? 9 seviyeyim, 7 seviye. Burayı kesinlikle oynamamız lazım bu Drake'e. Şimdi bunun bilincinde olacak mı takımım acaba? Bak Jhin. Vurma. Of, korktum beni çekti diye. Hayır. Ama bizim takımla artık gel. Shen ne yapıyorsun? Buraya gelmen lazım Shen. Ama itemin bitmiş olduğu için buraya oynamamız lazım şu anda ama. Yok. Gerçekten kötü oldu. Yani buraya oynamamız lazımdı ama Shen yarı can olmasına rağmen base atmayı tercih etti. Bu beni gerçekten geri düşürdü ya. İstediğim bir şey değildi bu. Gerçekten istediğim bir şey değildi ama sıkıntı yok. Yani 4 kişiydik. Yani hatta 5 kişi olabilirdik Shen devam etseydi. Çünkü gördüğünüz gibi takımımızda 2 tane ihtişamlı item bitiren şampiyon var. Bakın burası çok önemli. Karşı takıma taba bastığımda bakın ihtişamlı item bitiren var mı? Şunlardan bahsediyorum, şu itemden. Yok. Yani bu takım fight'ını kaybetme ihtimalimiz dahi yok dostlarım. Yani çok kötü oynaması lazım takımlardan işte şu ihtişamlı itemleri olan kişilerin çok kötü oynaması lazım. Anca o şekilde kaybederler ama başka türlü ne yapıyorsun sen? Kesti güzel. Başka türlü kaybetmeleri çok imkansız o fight'a. Bizim takım fight'a gelmek istemedi. Neyse, anlayışla karşılayalım. Yani çok fazla kafa yormayalım. Çünkü kafa yorarsanız gerçekten çok fazla tilt olursunuz. Ve yani tilt olmak isteyeceğiniz bir şey değil. Gelseler de orada mesela orayı winlerdik. Bana da çok vakit kaybettirdiler mesela. Orada alacağız diye şey yaptım ama gerçekten bana da vakit kaybettiler. Lilia buraya geliyor. Bakın şimdi Blue Smite'ın faydalarını göreceğiz birazdan dostlarım. Hazır mısınız? Lilia gelir mi buraya kadar? Bir bakalım. Çıkarsa çıldan yok. Tamam, direkt buraya gidelim. Bakın. Alamet mi? Çok et mi? Önce çok ete gidiyorum. Çünkü itemin bitmiş zaten. Çok et direkt garanti kill. Blue Smite'ı da koyacağım kafasına, kaçma ihtimali daha yok. Tut onu, tut. Hadi. Tamam. Kardeşim şuna bir tane atar mısın bir şey? Güzel. Tamam. Beni mi deneyecek? Aldık bunu. Çok güzel. Şimdi bakın. Burada seçeneklerden bir tanesi. Daha önceki seçeneklerden bir tanesi daha. Alamete gitsek vakit geçecek. Kuleden plate alamayacağız. Burada kuleyi almayı seçtim. Bakın farmlara vurmayı her zaman söylerim değil mi size? Ama şu anda yapmamız gereken ne? Kuleyi vurup almak. Çünkü kulede dakika 14'te plate'ler bitiyor dostlarım. Kuleye abanmamız lazım abanabildiğimiz kadar. Hadi devam. Vur vur vur. Kuleden bir plate daha alırız buradan. Hadi lütfen.
Tamam, Lilia'nın botta olduğunu gördük. Şu anda burada çok şey kaybediyorlar. Bir plate daha alsak bize yeter. Hadi Shen. Hadi alabildim mi plate? Çok güzel. Direkt kaçıyorum. Şimdi bakın. Burada bakın normal bir şekilde bu lane normalde ortada kalır. Farmlar geliyor. Ama benim burada yapacağım burayı direkt pushlamak. Çünkü Cho'Gath burayı hızlı bir şekilde pushlayacağı için bir şekilde benim ormanıma girmelerini istemiyorum. Şimdi gidip burada sakince red side'ımı döneceğim. Ve biz konuşurken takımımız ölmeye devam ediyor. Sıkıntı yok. Şimdi alameti alabilirim burada ama alameti alsam birazcık takıma dayalı oynamış olacağım. Neden? Alameti aldıktan sonra yani dakika 14'ten önce almadıysanız güzel pozisyon olması lazım. Yani sırf bir kule için açılır yine. Kuleler gerçekten çok önemli ama dakika 14'ten önce olsa direkt abanırdım alameti ama şimdi bir tık takımıma güvenmem gerekiyor bu alameti alırsam. Çünkü alameti alma süresi var yanında işte var bildiğiniz gibi. O yüzden burada ormanımı dönme tercihinde bulundum ve tamam Shen geleceğim. Wardlamışlar. Rakibin ormanına girmek istiyordum ama giremeyeceğim. Burada kuş yapalım. Şimdi rakibin ormanı çok riskli. Beni de gördüler ward'dan ve kafamda gördüğünüz gibi bakın 3 tane kill aldım, 450 gold var, görüyor musunuz kafamda? Buraya gitme riskinde bulunmayacağım. Şimdi diyeceksiniz Plat 1 Diamond eli orası. Takımımızda 2 Diamond oyuncu vardı. Karşıya bakmadım. Büyük ihtimal onlarda da 2-3 tane vardır. Derseniz eğer o ward'ı gördükten sonra ormanına gireceğini anlayıp çıkarlar mı ya da buradaki Cho'Gath çıkar mı diye, yani çıkabilir de çıkmayabilir de ama siz olasılıklara göre oynarsanız dostlarım gerçekten sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani olasılıklara göre değil de olacaklara göre oynamanız, bu güzel bir cümle oldu. Her zaman daha iyi olur dostlar sizin için. Mesela orada belki beni burada sıkıştırmaya çalışacaklar da Pantheon'la birlikte falan. Mesela Lilia 9 seviye, ben 11 seviyeyim. Geldim oraya, oynadık direkt. Bakın orası çok güzel bir pozisyon. Bana kaldı mı bir şey orada? Aldık. Devam devam. Kesinlikle devam buraya. Güzel. Hadi buna da smite. Çok güzel. Çok temiz oynadık buraya. Bir tık geç katıldık fight'a. Ben orada fight yapmazlar diye düşünüyorum. Bir tık geç katıldık ama direkt fight'ı yok ettik dostlarım. Güzel. Jungle her zaman dediğim gibi doğru yerde doğru zaman, doğru zamanda doğru yerde daha doğrusu. Evet. Doğru zamanda doğru yerde bulunma rolleri iki tane bana göre oyunda. Tabi diğer rollerde de önemli. Doğru zamanda doğru yer ama en önemlileri dostlarım, giderken kuşlarını dönmeyi ihmal etmiyoruz. Jungle ve support. Bu bana göre, kendi deneyimlerime göre konuşuyorum. Belki sizin için farklıdır. Kendi deneyimlerime göre oyunda doğru zamanda doğru yerde bulunması gereken iki tane rol var. En önemlilerinden konuşuyorum. Tabi diğerleri de gerçekten önemli ama doğru zamanda, bir dakika. Bunu hızlı almam lazım ve alamayacağım. Alamayacağım bunu. Gerçekten yavaş alıyorum şu anda. Evet. Alamayacağım ve beni salmaları kötü oldu burada. Bunu alıp direkt kaçmayı deneyeceğim ama kaçamayacağım ve burada öldüğümü göreceğiz.
Aynen. Kaçamayacağım aynen. Ve burada 900 gold verdim. Şu anda benim takımın yaptığı çok hatalı bir şeydi. Burada beleş Drake almak varken gelmediler. Şimdi bir taba basalım. Buraya bir tane Dominik gider. Yanına mahvolmuş alacağız. Tabii öncesinde bir bot bitirelim. Şimdi bakın burada. Burada normalde şimdi diyebilirsiniz boş yere öldün ama şöyle diyeyim. Taba bastığımda karşı takıma bakıyorum. Okyanus ejderi alsalar kullanabilecek neler var? Lilia var. Girçik girçik yaptığı için bildiğiniz gibi dostlarım. Çok et var. Hayvan gibi tank. Tank zaten. Blitzcrank zaten çektiği gibi eğer ölmezse canı yenileyip tekrar birilerini çekebilir. Fight'e devam edebilir. Okyanus ejderi rakip takım için çok güçlü olur. Bu yüzden Okyanus ejderini almak istedim. Alametin süresi zaten vardı. Alamet bir yere kaçmıyordu mesela. Burada takımın yapması gereken hızlıca gelip direkt aldıktan sonra alamete dönebilirdik. Ama takımımda bu bilgi yok. Bu oyun bilgisine sahip değiller. Bu şeye sahip değiller. Ne diyeyim? Nasıl oynayacaklarını tam bilmiyorlar. Dediğim gibi bakın Plat Diamond oyuncular bile nasıl oynayacakları konusunda bilmiyorlar. Yanlış oynuyorlar. Yanlış zamanda yanlış yerdeler mesela. Bak bu güzel bir cümle oldu. Mesela ben jungle olduğum için doğru zamanda doğru yerde olmam gereken en önemli kişilerden biri benim. Ve o yüzden burada Drake'e gittim. Takımın da orada olması lazımdı. Ama benim takımım yukarıda alamet aldıkları için ben karşı takıma ejderi alsam bile 900 gold verdim dostlarım. 900 gold. Neredeyse yarım item demek yani. Hani abartıyorum birazcık mı belki ama. Tamam bakın topta gördüm. Direkt burada ormanını dönüyorum Lilia'nın. 900 gold verdim ve bu 900 gold da oyuna dönmeleri çok ihtimal. Yani 900 gold mu Drake mi derseniz tabii ki de 900 gold çok daha önemli. Yani Drake'i salıp 900 gold'u vermeyebilirdim. Ama zaten takımı ben de oynasa hem Drake'i alacaktık hem rakip takıma 900 gold gitmeyecekti. Üstüne bir de alameti de kimse ölmeden alacaktık. Şu anda zaten haritaya bakarsanız skorlara 16'ya 15 yeniliyor durumdayız. Ve bunda takımın çok büyük katkısı var yani bu yenilmemizde. Ama yapacak bir şey yok. Buna göre oynamanız lazım. Burayı pushladım direkt. Araba araba kaçtı mı? Hop son anda. Direkt geliyorum oraya. Burayı da pushlayıp. Fight arayacaklar mı orada? Aramazlarsa bir tur daha pushlamak istiyorum. Orada ben olsam. O fight çok kolaydı. Alırdık direkt. Şimdi kimse gelmiyorsa buradan bir tur daha pushlayacağım. Lütfen ölmeyin daha fazla. Lütfen. Ya kule. Yapma ama. Takım lütfen biraz sakin. Hala fight arıyorlar ben yokken. Sebep ne? Ben bu kuleyi alana kadar oraya pushlu tutup anında artık ping atmayı keser misin? Burayı alacağım. Tamam aldım burayı. Güzel. Hatta burayı bir tur daha pushlayalım. Toptalar. Güzel. Biz güzel itemler çekeceğiz. Mesela takımın yaptığı bir tane hamle maçı nasıl bitirdi bakın dostlarım. Burada alamete gittiler. Ve ne kadar yanlış bir hata sonucu burada Drake'i hızlıca alıp gelmek varken hem 900 gold aldı karşı takım hem top lane'imiz yarıldı. Burada ben yokken fight yapmamaları lazımdı ama işte dediğim gibi Bir dakika. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle saldırı hızı. Dediğim gibi oyun bilgisine sahip olmadıkları için takımla birlikte olmam lazım. Ama hani burada bot lane'i pushlamak, eğer burada kimse ölmeseydi gayet güzeldi. Ve şu Drake'i almak da gayet mantıklıydı ama dediğim gibi takım bir tık sıkıntılı oynadı. Mesela şu anda burada bot side'ıma gitmem, blue side'ıma gitmem mantıklı olur ama dediğim gibi takımla oynamam lazım. Çünkü ben yokken gerçekten gözükmeyeceğim burada bu arada. Tamam, şimdi ilerleyelim. Gel bak şimdi bak. Şu anda öndeyiz değil mi? 3 itemim neredeyse. 3 iteme çok yakınım. Bunun avantajını kullanmamız lazım dostlar. Avantajınız varsa ve kullanmıyorsanız neyi Aha. Güzel. At Q. Son Q çıkmadı elimden. Son Q elimden çıkmadı. W. Shen koru. Of. Of, çok yakındı. Son Q elimden çıkmadı dostlarım bu arada. Şu anda direkt hızlıca bir baron almamız lazım. Lilia'ya son bir Q'yu daha alsam Lilia ölmüştü ama son Q elimden çıkmadı. Şimdi bakın burada çok dikkatli bir şey var. Bir tur W'mu kullandım. Neden? Şimdi can çalmam zaten var rünlerden. Bakın rünlerden girdiğimiz can çalmalar sayesinde canımız çok hızlı doluyor. Ama W basıp iyice canımı yükselttim. Şu anda bu baronu aldıktan sonra çok et gelene kadar alırız. Şöyle. Oy, bu arada çok geç attım. Konuşurken çok çok geç attım dostlarım. Ona dikkat etmemiz lazım. Mesela şu anda direkt hızlıca bu ejderi almamız lazım. Base atmak çok büyük hata şu anda burada. Direkt ejderi almamız lazım. Yani geçen sefer gibi yapmazlarsa güzel. Kimse yapma onu işte. Onu yapma. Tamam, kaç direkt ya. Hızlıca ejderi alıp kaçalım buradan. Bak çok hızlı alacağız zaten. Hızlıca bunu alıp buradan kaçalım. Üçüncü ejderimiz olacak. Okyanus ruhu alırsak bak bunu almamız lazım. Lütfen. Smite'ım yok ama şuna bir... Ne yapıyorsunuz? Cidden. Smite'ım yok dostlarım. Smite'ım bir saniye. Bakın takım ne yapıyor şu anda full canla? Gerçekten şunu merak ediyorum. Vursalar burada çok rahat almıştık ejderi ve takım... Of. Gerçekten çok zor. Düşük elodaysanız ve çıkmak istiyorsanız gerçekten çok zor ve sizi anlayabiliyorum dostlarım. Why? Why not taking Drake? Çok merak ediyorum ya şu anda. Çok hızlı bir şekilde alabilecek konumdayken. Of of. Yani bu okyanus ejderlerini verelim değil mi? Bu takıma aynen. Verelim de bakalım kazanabiliyor muyuz sonra. Of. Maymunlar diyor ki gel beni taşı diyor maymunlar. Bak bak bak. Şu bak. Bir şey demek istemiyorum dostlarım bak. Şu son zamanlarda birazcık mentalitemi sakin tutmaya çalışıyorum ama gerçekten Riot diyor ki bak taba basıyorum.
Sayıyorum. Maymun, ben, maymun, maymun, maymun. Takımımdakiler. Bundan rahatsız olan dostlarımız olabilir. Belki çok flame yapıyorsun diyen olabilir. Ben gerçekleri söylüyorum dostlarım. Gerçekleri söylüyorum. Siz işte bir şeyler uydurabilirsiniz. Yok adamın şöyle oyunu, kötü oyunu. Tam kötü oyunu olabilir, olabilir biliyorum. Ama yani en azından Diamond bir oyuncunun, bak yanlış hatırlamıyorsam Shen ve Kai'Sa Diamond'tı. Diamond bir oyuncu, yani bak şunu diyeyim. League of Legends Gold üstüne hediye veriyor. Ne diyor? Biliyor musunuz? Bakın. Birazcık fazla konuştum ama cidden içimi döktüm biraz size. Diyor ki Riot size. Sen Gold üstü bir oyuncusun. Sezon sonunda sana bir tane kostüm verelim çünkü bunu hak ediyorsun. Oyundaki birkaç mekaniği, bir şeyleri öğrendin. Biz sana hediye vererek ödüllendirmek istiyoruz. Çabanı takdir ediyoruz gibi işte bu şekilde ben kendimce yorumladım kostüm verilmesini. Ama şimdi burada iki tur yapılan büyük hata bu maçı kaybetmemizdeki en büyük sebeplerden biri olabilir. Ve Diamond bir oyuncunun bu hatayı yapması, yani burada full canken hepsini baronumuzda varken bu Drake'i tek başıma bile neredeyse eritmeme rağmen, bir dakika, burada fight çıktı, hemen gelmem lazım. Konuşuyorum. Konuşurken kaçırdım. Konuşurken kaçırdık. Geldim. Alırız orayı ya büyük ihtimal. Şöyle bunu da atladık. Onu yakalarım ki ben. Tamam, gerek kalmadı. Tamam. Buradan kaçıyor değil mi? Yok, arkadan kaçacak. Yetişirim ki ben ona. Yetişirim ona. Bir dakika dostlarım, anlatacağım. Şöyle gel sana bir vuralım. Bir tane daha vurup alfayı kullandım. Ciddi mi? Bu çok hızlı koşacak ya. Of of of. Şimdi Diamond bir oyuncuna burada direkt hızlıca alıp çıkması gerektiğini bilmesi lazım. Ya da buradaki Drake'e hani ilk başta ihtişamlı itemlerimiz varken takımımızda iki kişi ihtişamlı item bitirmiş. Karşıda bitiren yok da çıkmaması gerektiğini, orayı fightlaması gerektiğini bilmesi lazım. Yani bu bilgiler neden yok bilmiyorum. Yani şans eseri çıkanlar çok var lig yükselen. Yani gerçekten hakiki oyun bilgisiyle yüksek eloya çıkan kaç kişi var bilmiyorum dostlarım ama büyük ihtimal siz de bu yüzden çıkamıyorsunuz. Bu arada buraya hayalet gidebilir mi? Bir kontrol ediyorum. Tahsildar da gidebilir. Hayalet alacağım bu maç. Sebebi ise şu tanklara vurup vurup direkt eritmek istiyorum. Çok çok eminim ki düşük eloda oyun bilgisi ve gerçekten oyun hakimiyeti yüksek ancak takımında yani çok bir şey demek istemiyorum, kötülemek istemiyorum. Belki kötü oyunlar olabilir ama dediğim gibi yani Diamond bir oyuncuysa kötü oyunda bile bir oyun bilgisi, harita bilgisi olması lazım. Bu tür durumlarda bile gerçekten bilmesi lazım oyunu ama bu takım gerçekten çok kötü oynuyor. Ve taşımak zorundasınız dostlarım. Biliyorum yani anlayabiliyorum. Gerçekten düşük elodaysanız tek kişinin, hani tek kişiyseniz ve oyun bilginiz ister Faker'ından bile fazla olsun yani. Yani Faker'ın bile kaybettiği maçlara bakıyorsunuz dostlarım oynadığı zamanlarda. Yani Faker'ın takımı bile leş gibi oluyor bazen yani. Yani düşünün, Faker bile o kadar kötü takımlara karşı oynuyor ki.
Bir dakika, burayı fightlayabilir miyiz de bir bakalım. At şuna bir şey. Bir dakika, orayı bir tık yavaş oynayacağım ben. Güzel. Oynayacak mıyız buna? Oynayalım. Hop, alfayı kullandım. Bir dakika, buraya bir tane Lilia'ya. Güzel. Bir tık yavaş oynadım. Burada alfa vuruşu ve burada maçın bittiğini göreceğiz dostlarım. Yani şunu demek istiyorum. Düşük elden çıkmak istiyorsanız tek kişi çıkmanız gerçekten çok zor. Çünkü takımınızdaki maymunlar gerçekten buna izin vermiyor. Şimdi maymun diyorum diye belki alınanlar olabilir ama gerçekten dostlarım takımın ne kadar kötü olduğunu gördünüz. Diamond oyuncu olmalarına rağmen ne kadar fazla hata yaptıklarını, ne kadar fazla haritayı bilmediklerini gördünüz hepiniz teker teker. O yüzden şunu demek istiyorum. Düşük elden çıkamıyorum diye üzülmeyin gerçekten. Takımlar gerçekten çok kötü. Yani ben her zaman şunu düşünürüm. Bir dakika, şöyle hasarları bir gösterelim. Eğer yani şöyle deyin kendinize, ben bu maçta ne hata yaptım? Şöyledir büyük ihtimal, hep böyle başınıza geliyordur. Siz maçı taşımaya çalışırsınız. Her şeyi denersiniz. Takımınız o kadar hata yapar. 15 LP. Hasarları da bir gösterelim dostlarım. Yine güzel. Fena vurmamışız. Şöyle görevleri hasarda bir gösterelim. Uf, güzel vurmuşuz. Şimdi şöyle bir şey var dostlarım. Siz ne kadar iyi oynarsanız oynayın, takım kötü oynuyorsa ve size uymuyorsa yüksek elo'da şöyle bir şey var. Bir kişi kastı mı gerçekten yüksek elo'da oyunu biliyorsa, gerçekten oyuna haritaya hakimse herkes onun etrafında oynar. Çünkü maçı taşıyan kişi odur. Ama düşük elo'da isterseniz maçı taşıyan kişi ister 80'e 0 gidin. Takımınıza maymun gelince kazanmanız gerçekten çok zor. Yani bu Diamond oyuncu, hatta bir gösterelim kim Diamond'tı? Yanlış hatırlamıyorsam Shen mi Diamond? Yok, Shen değilmiş. Bir de Shen değilmiş. Bak bu Kai'Sa aynen Diamond 3 Kai'Sa. Yone de mi Diamond'tı? Yone de Diamond 4. Bu adam da Plat'tı galiba aynen de. Şimdi bu adamların bir oyun bilgisi olması lazım. Kaç defa Drake almamız gereken yerde gelmediklerini gördünüz. Tek başıma Drake'i erittim. Bir tane ADC'miz bakın Diamond 3 ADC'miz bir tane Drake'e vuruş yapsa Drake'i çok rahat almıştık. İkinci Drake'ten bahsediyorum verdiğimiz. Ya da ilk Drake'te iki tane ihtişamlı item olmasına rağmen takımımızda ben ve Kai'Sa'da oradaki 5'e 5'i yapmamız gerekirken bir gir çık gir çık Shen'in canı azaldı. Yarı canken ben bile o fight alabilirdik. Ona rağmen yanlış oynaması. Yani gerçekten anlam veremiyorum. Yani bu liglere çıktılarsa bu kadar düşük oyun bilgisi nasıl çıktılar? Sonra gerçekten düşük liglerdeki dostlarımız için üzülüyorum. Gerçekten çıkmak o kadar zor ki yani. Bu adamların bile oyun bilgisi bu kadar düşükse sizin ne kadar iyi olursa olsun çıkmanız çok zor. Bu için en güzel yollardan biri duo girmek dostlarım. Benim Rusya'da girecek kimsem olmadığı için buraya kadar tek başıma kastım. Yani tek başıma kasmaya devam edeceğim Challenger'a kadar ama gerçekten ben bile ne kadar zorlanıyorum yani dostlarım, videolarda falan da görüyorsunuz. Yani sizin ne kadar zorlandığınızı da tahmin edebiliyorum. Gerçekten çok zor dostlarım. Yani şunu deyin. Ben bu maç elimden geleni yaptım. Yani daha fazla bir şey yapamazdım maçı kazanmak için deyin ve çok fazla kafanıza takmayın diyorum dostlarım. Yani siz elinizden geleni yapın. Yani gerisini bırakın yani gerçekten. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Yani şu oyuncuları bile görüyorsunuz zaten elinizden geleni yapmanıza rağmen nasıl kazanmanıza izin vermiyorlar.
Yani bu maç biraz içimdekileri döktüğüm bir maç oldu ama gerçekten lig atlamada ne kadar zor olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bize bağlandığınız için çok teşekkür ediyorum dostlarım. Videoları attığımda anında haberdar olmak isterseniz abone olup zilleri açabilirsiniz tabii ki de dostlarım. O zaman sonraki videolara kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
See you again. To see you again.